Merhabalar. Sunuma başlarken Hackath10 ekibine bizimle 7/24 ilgilendikleri için teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle projemizdeki amaç farklı kişilerin aynı yere tekrar tekrar temasını engellemek. Bunun için her gün sıraları dezenfekte etmektense tek bir butonla üstünü kaplasak, işte burada projemiz devreye giriyor. KaplaMasa. Peki KaplaMasa nedir? KaplaMasa isimli projemizde Arduino'dan komut alan DC motorlarının dönmesi sonucu sıramızın üstünü plastik bir katmanla kaplama söz konusu. Bu kaplama işlemi her gün tekrarlanarak yüzeye olan temasın sıfırlanması sağlanıyor. Böylece koronavirüs ve bakteriler yüzeyden kaldırılmış oluyor. Şimdi ise sizlere Tinkercad'den projemizi 3 boyutlu olarak anlatacağım. Burada gördüğünüz Arduino sayesinde tüm bileşenlerimize komut verebiliyoruz ve pillerimiz de Arduino'muza enerji sağlıyor. Masamızın sol alt köşesinde gördüğünüz butona bastığımız zaman DC motorlarımız sol taraftan sağ tarafa doğru şeffaf bir plastik tabaka akışı sağlıyor. Mesela stretch film gibi düşünebiliriz bunu. Burada bir plastik rulomuz var sol tarafta. Bu sağ tarafa doğru gidiyor. Ve DC motorlar masamızı tam kaplayacak sürede dönüyorlar. Masamız kaplandığı zaman ise önceki kaplamadan kalan bakteriler ve eğer varsa koronavirüs sağ tarafta bulunan çöp haznesine giderek orada depolanıyor ve oradayken dışarıya zarar veremiyor. Projemizin asıl amacı da buydu yani masamızı tekrar tekrar dezenfekte etmek yerine tek bir butonla üstünü kaplamak ve bu sayede temizliği ve hijyeni devam ettirebilmek. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hackath10 ekibine tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.